Sol sağ, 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 sol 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 dön. Sağ direk kroşe, sağ tekme, sağ, eski, kroşe, kroşe, az tekme, sol sağ, sağ, az tekme, sağ direk, az, sol sağ, evet, vur, işte bu, yap, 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 evet. Yaklaş. Evet, işte bu. Sol sağ, bas, evet, bir daha. Ardından sol sağ, sağ, sol sağ, az tekme, sol sağ, sağ, eski, az, az, evet, hop, hop. Ha. Küçük mü yapalım? Hop, gel, gel. Sol sağ, dört tane, hop, sağ, sağ, sağ direk kroşe, sağ direk, sağ, sol direk kroşe, hop, hop. Sağ direk kroşeyi var, tekmeni var, sol, evet, mesafeni ayarla, sol sağ yumruklarını bas, sağ, evet, göm, işte budur. Evet, kolları kaldırıyorsun, gardındasın, pam pam. Evet. Sol tekme. Evet. Yakın zamanda işte olacak olan Dünya Kupası'nın e, şampiyonamız var. E, yeğenim Hilal Güngördü. E, bu Macaristan'da yapılacak şampiyon milli takım adına katılacak. Orada inşallah e, bayrağımızı göndere çekecek. E, iyi çalıştık. Güzel bir çalışma e, evresi geçirdik. İnşallah orada da başarılı olacak. E, bu bizim için gurur verici bir şey. İnşallah daha da iyi yerlere geleceğini umuyorum. Çalışmalarımız iyi. E, normalde e, haftanın yedi günü antrenman yapıyoruz ve çift antrenmanlar yapıyoruz. Bunlardan bir günümüz tek geçiyor. Sabahlarımız koşu, akşamları antrenman, müsabık grubu antrenmanlarımızı ek dersler yaparaktan e, yoğun bir şekilde antrenmanımız devam ediyor. Bu şampiyonada iyi hazırlandık. İnşallah e, bu şampiyonada güzel bir başarı elde edecek.
Ben Hilal Güngördü, yirmi yaşındayım. Burada Osmaniye'de Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, küçük yaşta bu spora başladım, kickboksa. Ee, amcamın sayesinde. Amcam ayrıyetten benim antrenörümdür. Ee, A Y S Spor Akademisi'nde e, antrenmanlarıma devam ediyorum. Ee, küçük yaşta başladım ama e, daha İskenderun'da olduğumuz için e, pek fazla gidip gelemiyordum. Daha sonrasında e, üniversiteyi beden eğitimi burada kazandım. E, ikinci, iki senedir e, yoğun bir şekilde sabah akşam haftanın yedi günü e, antrenmanlarıma çok sık e, devam ediyorum.
E, yaşıtlarıma göre e, biraz daha geç başladım ve bu yüzden daha çok çalışmam gerektiğini e, gerektiği için daha fazla e, çalıştım, daha çok azim ettim, daha çok dua ettim. Rabbim e, Rabbime çok dua ettim. E, çok çalıştım. E, şu anda da e, aldığım derecelerden çok mutluyum. Daha güzel dereceler almak istiyorum. E, şu anki milli takım formasını giymek hayalimdi. E, çok şükür e, şu an e, milli takım formasıyla e, milli takım adına e, Macaristan'daki on altı ve on dokuz Eylül arasındaki Dünya Kupası'na gideceğim. E, orada da bayrağımızı en yukarılarda, en güzel yerlerde e, göndere çekeceğim. İstiklal Marşımızı okutmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. E,
Kroşe. Bam bam bam. Bas. Dört tane. Bam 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 bam. Bas sağ. Push kick bas. Evet, evet.
huh, yeter.
Bas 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 bas. Bas. Evet, devam.